Merhaba arkadaşlar. Şimdi basit eşitsizliklerin birinci dersini işleyeceğiz. İlk olarak çok kullanacağımız reel sayı kavramından başlayalım. Arkadaşlar reel sayı, gerçek sayı, bir diğer ismiyle gerçel sayıları biz büyük R harfiyle göstereceğiz. Şimdi burayı iyi bir şekilde anlayabilmek için sayı doğrusunu bir inceleyelim. Arkadaşlar sayı doğrusu noktalardan oluşur ve bu noktalardan her birine bir sayı karşılık gelir. Örneğin şuradaki noktaya 0 sayısı karşılık gelmiş, şuradakine 2 sayısı karşılık gelmiş, şuradakine eksi 1 sayısı karşılık gelmiş. Daha sonra arkadaşlar biz ilk olarak doğal sayılardan başladık değil mi? Ve doğal sayılar için ne dedik? 0, 1, 2, 3, 4 bu şekilde nereye kadar gidecek? Artı sonsuza kadar gidecek. O zaman şuradaki sayıları arkadaşlar biz doğal sayılar dedik ve biz onları N harfiyle gösterdik. Daha sonra arkadaşlar tam sayıları öğrendik. Tam sayılar için ne demiştik? Eksi sonsuzdan başlayacak. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde nereye kadar gidecek? Artı sonsuza kadar gidecek. Ve onları neyle gösterdik arkadaşlar? Z harfiyle gösterdik. Daha sonra ise rasyonel sayılara bakmıştık değil mi arkadaşlar? Rasyonel sayılar için de dedik Q harfiyle gösterelim dedik. Ve A bölü B şeklinde yazalım. A ve B sayıları birer tam sayı olsun ve B sıfırdan farklı bir sayı olsun dedik değil mi arkadaşlar? Daha sonra bir bakalım buraya baktığımızda arkadaşlar rasyonel sayılar kümesi hem tam sayıları hem de doğal sayıları kapsayacak dedik. Niçin? Mesela 3 dedik bir doğal sayıdır. 3 bölü 1 şeklinde yazabildiğim için biraz aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Veya eksi 2 bir tam sayıdır. Eksi 2 bölü 1 şeklinde yazabildiğim için aynı zamanda bir rasyonel sayıdır dedim. O zaman arkadaşlar baktığımızda ne diyeceğiz? Rasyonel sayılar kümesi tam sayıları kapsayacak, tam sayılar da doğal sayıları kapsayacak. Şuraya yerleştirecek olursak doğal sayılar, daha sonra onlardan daha büyük küme olan tam sayılar Z harfiyle gösterelim ve onlardan daha büyük küme olan rasyonel sayıları Q harfiyle gösterdik. Bakın şurada ayrı bir küme bıraktım arkadaşlar. O ise bizim için irrasyonel sayılar kümesi ve onu biz Q üssü şeklinde göstereceğiz. İrrasyonel sayılar kümesi ise şu arkadaşlar. Kökün içinden çıkamayan sayılar gibi düşünün. Kök 2 veya kök 7. Bunlar arkadaşlar ne yapacaktır? Kökün içinden çıkamayacaktır. Veya pi sayısı bir irrasyonel sayıdır arkadaşlar. Reel sayı ise bakın bunun iki kümenin birleşimidir. Yani rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesini birleştirdiğimizde ne oluşacakmış? Reel sayılar kümesi oluşacakmış. Şimdi arkadaşlar bakın reel sayı dediğimizde sayı doğrusunu görüyorsunuz. Sayı doğrusunun üzerindeki bütün sayılar bizim için reel sayılardır. Bundan sonra ne yapacağız bakın? Reel sayı dediğimde ne yapıyorsunuz? Sayı doğrusu üzerindeki bütün sayıları düşünüyorsunuz. Ne yapıyor? Doğal sayıları, tam sayıları, rasyonel sayıları, irrasyonel sayıların hepsini ne yapıyorsunuz? Reel sayılar kümesinin içine sokuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burası tamamsa gelelim şuraya. Şimdi A ve B reel sayı olsun arkadaşlar. Yazalım şuraya reel sayı.
A ve B reel sayı olmak üzere A ve B arasında 3 farklı durum vardır arkadaşlar. Ya bunlar birbirine eşit olacaktır. Ya A eşittir B olacaktır. Ya A sayısı büyüktür ya da B sayısı büyüktür arkadaşlar. Yani A küçüktür B olacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Bakın burası A eşittir B, A büyüktür B, A küçüktür B. İşaretleri karıştırıyorsanız şu sivri tarafa bakın arkadaşlar. Sivri taraftaki sayı her zaman küçük. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra şu kavramlar vardı arkadaşlar. A büyük eşit B. Bakın A büyük eşit B veya A küçük eşit B. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. A büyük eşit B dediğimde A sayısı B'ye eşit veya B'den büyük. Burada ise A küçük eşit B dediğimde A sayısı B'ye eşit veya B'den küçük olacak anlamındadır. Evet, birkaç örnekle bu anlattıklarımızı açıklayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. A eleman Z. Z neydi? Tam sayı değil mi? Tam sayı. Ve ne diyor bakın? A büyük 1. Birden büyük tam sayılar al. Hemen ne yapıyorum? 2, 3, 4. Nereye kadar gidecek arkadaşlar? 2, 3, 4, 5. Sonsuza kadar gidecektir. Bakın ne yaptık? A tam sayı olmak üzere A birden büyük olacaksa 2, 3, 4, 5 şeklinde sonsuza kadar gidecek dedik. Geldik buraya. B eleman ne? Bu neydi arkadaşlar? Doğal sayıydı değil mi? Doğal sayı. Şimdi ne diyor bakın? B küçük eşit 4. Yani B'yi hem doğal sayı al hem de 4'ten küçük eşit olsun. Hemen hangi sayılar geliyor bakın. 4 küçük eşit olduğuna göre 4'ü de alacağım. 4, 3, 2, 1, 0. Eksi 1 alacak mıyım? Almayacağım çünkü eksi 1 doğal sayı değil arkadaşlar. Tamam burası da. Geldik bu örneğimize. C eleman R diyor. Bakın reel sayı dedi. Artık sayı doğrusunu komple düşünüyorum. Bak burada sadece noktaları düşünmüştüm. Yani 2'yi, 3'ü veya işte 1'i düşünmüştüm. Burada ise sayı doğrusunu komple düşüneceğim. Ne diyor bakın C büyüktür 2 diyor. Arkadaşlar C 2'den büyük olacağına göre bak 2'nin şu yanındaki sayıyı da alır mısın diyor bana. Alırsın diyor değil mi? Veya işte şuradaki sayıyı alırsın diyor. Bunu alacaksın diyor. Bunu alacaksın diyor. Şuradaki oluşan sayıyı da alacaksın diyor. O zaman bakın şu şekilde gösteriyoruz. Çok dikkat ediyoruz. C 2 olarak 2 olarak alamadığım için şu şekilde içi yuvarlak bir şekilde gösterip sonsuza kadar uzatıyorum arkadaşlar, tamam mı? Yani C'nin alacağı değerler 2 olmayacak. Hemen 2'nin yanından başlayıp nereye kadar gidecek? Sonsuza kadar gidecek arkadaşlar. Ve o yüzden bakın reel sayı olduğu için neyle gösterdim artık? Okla gösterdim, tamam mı arkadaşlar? Geldik bu örneğimize. D küçük eşit eksi 1. Bakın D'nin tanım kümesi söylenmiş mi? Yani doğal sayı mı, rasyonel sayı mı veya işte reel sayı mı söylenmemiş değil mi arkadaşlar? O zaman biz onu reel sayı olarak alacağız. Tamam mı arkadaşlar? Ne diyor bakın D küçük eşit eksi 1 dediğine göre eksi 1'i al diyor. Aldım. Küçük olsun diyor. O zaman reel sayı olduğu için neyle gösteriyorum? Bu şekilde okla gösteriyorum arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Gerçek sayı aralıklarına bakacağız arkadaşlar. Kapalı aralık, açık aralık ve yarı açık aralık var. Şimdi kapalı aralığa bakalım. Şimdi tanımına bakıyoruz. A kümesi oluşturulmuş. X öyle ki A küçük eşit X küçük eşit B ve A, B, X birer reel sayı demiş arkadaşlar. Şimdi burada bakacağımız şey şu. Arkadaşlar şu X A ve B arasında olacaktır. Hem A'ya eşit hem de B'ye eşit olabilir. İşte X hem A'ya hem de B'ye eşit olabiliyorsa biz ona kapalı aralık diyeceğiz arkadaşlar. Ve gösterirken şu şekilde gösteriyoruz bakın. Burası A içi dolu. Burası B onun da içi dolu. Ve aradaki sayılar anlamında bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Tamam mı? İkisi de dahil olacak yani. Biz bunu şu şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar. Bakın köşeli parantezlerle A, B diyeceğiz. Köşeli parantez demek arkadaşlar A ve B arasındaki sayıları alacaksın. A'yı da B'yi de alacaksın anlamındadır. Tamam mı arkadaşlar? Bakın örnekle hemen açıklayalım. Şimdi burada eksi 2 ile 5 arasındaki sayıları alacağız. Eksi 2'yi de alacağız, 5'i de alacağız. O zaman iki uç değeri de alacağımız için kapalı aralık oldu. Ben bunu ifade etmek istersem nasıl ifade edeceğim? Eksi 2 5 aralığında olacak. Kapatıyorum, parantezlerimi köşeli olarak yapıyorum. Bu da ne anlama geliyor? Eksi 2'yi de alacağım, 5'i de alacağım anlamında. Veya arkadaşlar bunu şu şekilde ifade etmeye çalışalım. Eksi 2 küçük eşit x küçük eşit ne olacak? 5 olacak. Bitti bu kadar. Şimdi geldik açık aralığa. Açık aralıkta ise arkadaşlar şu değerlerin ikisini de almayacaksın. O zaman ne yapacağım ben bunu? Burası A olsun. Burası da B olsun diyeceğim. A'yı da B'yi de almayacağım. Nereye alacağım arkadaşlar? A ile B arasındaki sayıları alacağım. Bunu şu şekilde göstermeye çalışırsam biz bunları arkadaşlar normal parantezde göstereceğiz. Tamam mı? Normal parantezde gösteriyorsam ne anlamdaymış bu? A ile B arasındaki sayıları al. A'yı da alma, B'yi de alma demek. Bak burası. Şimdi arkadaşlar burasına bakıyoruz. Eksi 5 ile eksi 1 arasındaki sayıları alacağız. Eksi 5 alacak mıyız? Eksi 1 alacak mıyız? Almayacağız. O zaman açık aralık oldu. Nasıl ifade edeceğiz o zaman onu? Eksi 5 ile eksi 1 arasındaki sayıları alacaksınız. Ve ne yapıyorsunuz? Normal parantez koyuyorsunuz. Şu şekilde yazalım arkadaşlar. Eksi 5 küçük x küçük eksi 1. Bu kadar arkadaşlar, bitti. Geldik yarı açık aralığa. Yarı açık aralıkta ise değerlerden bir tanesini alabilir. Yani aralığında olduğu değerlerden bir tanesini alabilir. Bakın burada ne yapmışım? A küçük eşit x küçük b. Yani A olabilir ama B olamaz. Veya başka bir yerde arkadaşlar A olamaz B olabilir anlamında bunun altında bir eşittir çizgisi daha olabilirdi. Tamam mı? Yani değerlerden birini alabiliyorsak yarı açık aralık. O zaman ne yapıyoruz? Bakın ben bunu yazmaya çalışırsam A dolu olacak değil mi arkadaşlar? Çünkü A'yı alabiliyorum. Fakat B ne olacak? Boş olacak. B'yi alamıyorum. Şu şekilde yazmaya çalışayım arkadaşlar. Bakıyorum bu köşeli çünkü A'yı alabiliyorum. A ile B arasında bu normal çünkü B'yi alamıyorum. Geldik örneğine. 3 ile 8 arasındaki sayıları alacağız. Doğru mu arkadaşlar? 3 ile 8 arasındaki sayıları alacağız ama 8 dahil 3 dahil değil. O zaman ne yapıyorum bakın? 3 normal, 3, 8, 8 köşeli parantez bitti arkadaşlar, bu kadar. Hemen şu şekilde yazalım.
3 küçük x küçük eşit. Çünkü 8'i alıyorum. 8. Bitti. Evet, bir örnek de yapalım arkadaşlar. Bakın şimdi x'in alacağı değerler şu şekilde taranarak vermiş bize. Ne diyor? İki farklı yerde değer alabiliyor. Birincisini yazalım. Burası için ne diyeceğiz arkadaşlar? X küçük eşit 5. Tamam mı? Burada da bir değer alabildiğine göre veya dedik. Şimdi buradaki değeri bakalım arkadaşlar. 11 ile nerede olacak? 21 arasında olacak. X sayısı 11'e eşit olabiliyor mu? Olamıyor. 21'e eşit olabiliyor ama bu şekilde hemen yazıyorum. Şimdi parantezlerle yazayım arkadaşlar. Şimdi burada çok dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Eksi sonsuza kadar gidiyor değil mi arkadaşlar burası? O zaman eksi sonsuzla 5 arasında 5'i köşeli yaptım. Aklınızın köşesinde her zaman bulunuyor. Sonsuzlar her zaman normal parantezde gösterilir. Sonsuzlara köşeli parantez konulmaz arkadaşlar, tamam mı? Birleşim çünkü biraz da burada var değil mi? O zaman ne diyoruz arkadaşlar burası için bakın. 11 ile 21 arasında 21 köşeli parantez. Geldik buraya. Şimdi arkadaşlar burada değer aralıkları verilmiş. Bir sayı sorusu üzerinden göstertirilecek. X büyük eşit 3. O zaman geldik buraya. Bak 3'ü bulduk. Eşiti var mı? Var. O zaman 3 kapalı yani dolu. Bu tarafı değil mi arkadaşlar? Şimdi geldik burasını gösterelim. Eksi 4 ile eksi 1 arasındayız. Eksi 4 ile eksi 1 arasındayız. Eksi 1'imiz dolu yani eşiti var çünkü. Eksi 4'ümüz boş. Bitti. Bu kadar. Şu aralığı gösterdik mi? Tamamdır. Evet, devam edelim. Eşitsizliğin özellikleri. Birinci özelliğe bakalım arkadaşlar. Eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir veya eşitsizliğin her iki tarafından aynı sayılar çıkarılırsa eşitsizlik yön değiştirmez. Bakın arkadaşlar bunlar çok önemli. Şimdi ne demek istiyor bir ona bakalım. Mesela 2 küçüktür 3'tür. Doğru mu arkadaşlar? Ben bunlara ikişer eklesem artı 2 artı 2. Burası ne yapacak? 2 2 daha 4 küçüktür. 3 2 daha arkadaşlar 5. Doğru mudur bakın? Doğrudur değil mi? Yani bu doğrudur. Bu ona bağlı olarak bu da doğrudur. Yani eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekledim. Eşitsizlik yön değiştirmedi. Veya şunu yapalım arkadaşlar bakın. X artı 1 küçüktür 7. Ben buradan 1 çıkarsam her iki taraftan eksi 1 eksi 1. X küçüktür ne olacaktır? 7'den 1 çıkardık. 6 olacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapıyormuşuz artık? Eşitsizliğin her iki tarafına sayı eklersek veya sayı çıkarırsak eşitsizlik yön değiştirmiyormuş. Geldik arkadaşlar ikinci özelliğimize. Eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir sayıyla çarpılır veya pozitif bir sayıya bölünürse eşitsizlik yön değiştirmez. Bak pozitifleri yuvarlak içerisinde aldım, dikkat et. Tamam mı arkadaşlar? Yani eşitsizliğin her iki tarafını pozitif bir sayıyla çarparsak veya pozitif bir sayıya bölersek eşitsizlik yön değiştirmeyecektir. Örnek 3 küçüktür 4. Ben bunları 2 ile çarpayım. 2 çarpı 3 6 küçüktür 2 çarpı 4 8. Doğru mudur arkadaşlar bu? Doğrudur değil mi?
Veya arkadaşlar şuna bakalım. X bölü 2 küçük eksi 5 olsun. Ben 2 ile çarparsam bu eşitsizliği şunda şu gidecektir değil mi? X küçük 2 ile eksi 5 çarparsam eksi 10 olacaktır arkadaşlar. Veya x büyük eşit 1 diyelim. Ben bu eşitsizliği 4 ile çarptığımı varsayıyorum. 4 kere x 4x büyük eşit 4 çarpı 1 4 olacaktır arkadaşlar. Tamam mıdır burası da? Tamamsa devam ediyoruz. Şimdi bir örneğimiz var. 3x artı 2 büyük eşit 17 ise x'in değeri en az kaçtır diye sorulmuş. X için bir şey denilmiş mi arkadaşlar? Denilmemiş. O zaman reel sayı olarak alacağım. Tamam mı? Şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar eşitsizlik işaretini görüyorsunuz. 3x artı 2 büyük eşit 17. Şimdi şuna dikkat edin arkadaşlar. Biz işlem yaparken bunu eşittir gibi kullanacağız. Nasıl eşittir gibi kullanacağız? Örneğin bu 3x artı 2 eşittir 17 olsaydı ben buradan x'i bulabilmek için ne yapacaktım? Önce bu artı 2'yi diğer tarafa atacaktım değil mi arkadaşlar? Daha sonra da her iki tarafı 3'e bölecektim. Burada da aynı şey yapıyorsunuz bakın. 3x artı 2'yi diğer tarafa atalım. Şunu diğer tarafa atalım. Büyük eşit 17 eksi 2 olacak. O zaman 3x büyük eşit 17'den x çıkardık 15. Hemen böl 3'e böl 3'e x büyük eşit 15'i 3'e böldük 5. Şimdi reel sayı olarak düşüneceğimiz için arkadaşlar şuraya bakalım. Şurası 5 olsun. Tamam mı? 5. Ben x değerleri için ne diyeceğim? 5 olabilir ve 5'ten büyük sayılar olabilir. Buradaki sayıları alacağım. Ama bunların en azı kaç olacak tabii arkadaşlar? 5 olacak, tamam mı? Yani tam sayı deseydi bir sonraki mesela ne olurdu? 5, 6 olurdu ama reel sayı dediği için arkadaşlar şuradaki değerlerin hepsi olabilecek artık. Şimdi geldik şu soruya. 9 küçük eşit 2x eksi 3 küçük 17 olduğuna göre x'in alabileceği bak burada ne diyor? Tam sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar bir bakalım. Şu eksi 3'ü görüyorsunuz değil mi? Bu eksi 3'ü hemen ne yapalım? Alalım oradan artı 3, artı 3, artı 3. Ne yapacak o zaman? 9 ile 3'ü topladım. 12 küçük eşit 2x çünkü eksi 3 ile artı 3 birbirini götürecek. Küçük ne olacak? 17, 3 daha 20. Ne yapalım arkadaşlar? Eşitsizliği komple bir 2'ye bölelim. Çünkü x lazım bize. Böldük. 12'yi 2'ye böldük. 6 küçük eşit 2x 2'ye böldük. X küçük 22'ye böldük 10. Şimdi bak bana ne diyor? X için buradan tam sayı seç diyor. Ne seçebilirim? 6'yı seçerim. 7'yi seçerim. 8'i seçerim. 9'u seçerim. Değil mi arkadaşlar? Ve sonra ne diyor onlara? Topla diyor. Toplayalım hemen. Şöyle toplayalım. Kaç yapacak arkadaşlar? 9, 8'de 17. 7 ile topla 24. 6 ile topla 30. Demek ki bu x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı 30 olacakmış.
Evet, devam ediyoruz. Bir sorumuz daha var. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Şurada bir küçüktür işareti var. Bunu artık ne gibi kullanıyorum? Eşittir gibi kullanıyorum. O zaman ilk önce ne yapacağım? Şurayı bir dağıtayım. 3 çarpı x 3x. Eksi aradaki işareti aynen yazdım. 3 ile 2'yi çarptım. 6 artı x artı 4. Şunu aynen yazdım. Küçük 7x eksi 20. Şimdi arkadaşlar şuradaki işlemleri yapalım. 3x, 1x de burada 4x. Eksi 6 ile 4'ü topladık. Eksi 2 küçük 7x eksi 20. Şimdi bakın bu tarafta bir x'ler kaldı. Bu tarafta x ve sayılar kaldı değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapacağız? X'leri bir araya, sayıları bir araya toplayalım. O zaman şunu bu tarafa alalım. Eksi 20'yi de bu tarafa alalım. Şurası bizim için eşittir gibiydi artık değil mi arkadaşlar işlem yaparken? Şimdi tekrar yazıyorum bakın. Eksi 20 bu tarafa gelirken ne oldu? Artı 20. 20 eksi 2. Doğru mu arkadaşlar? Küçük. Ne olacak burası? 7x. İşareti yazılmıyorsa artıydı. Diğer tarafa geçerken eksi 4x. 20'den 2 çıkardık. 18 küçük. 7x'ten 4x çıkarttık. 3x böl 3'e böl 3'e. Ne yapacak arkadaşlar? X 6. Demek ki ne istiyoruz arkadaşlar? X 6'dan büyük olacak değil mi? 6 küçüktür. X çıktı çünkü. 6'dan büyük olacak sayı ne olacak? 7 olacak burada. Evet, üçüncü özelliğimize devam ediyoruz. Eşitsizliğin her iki tarafı aynı negatif. Bak arkadaşlar burası çok önemli. Aynı negatif sayı ile çarpılır veya bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Bakın arkadaşlar burası çok önemli. Biraz önce pozitif sayıyla çarptığımızda veya böldüğümüzde eşitsizliğimiz yön değiştirmiyordu. Fakat negatif bir sayıyla çarparsak veya bölersek yön değiştireceğiz. Her zaman aklınızda oluyor arkadaşlar. Mesela 2 küçüktür 3. Biz bu görelim arkadaşlar. Ben burayı eksi 3 ile çarpıyorum. Bakın çok dikkat edin. Eksi 3 ile 2'yi çarptım. Eksi 6 değil mi arkadaşlar? Şunu koymayayım şimdilik. Eksi 3 ile 3'ü çarptım. Eksi 9. Hangisi daha büyük? Eksi 6 daha büyük. O zaman işaret ne olması gerekiyormuş? Bakın yön değiştirmesi gerekiyormuş. Tamam mı arkadaşlar? Negatif bir sayıyla çarpıyorsak veya bölüyorsak işaretimiz yön değiştirecek. Mesela eksi 2x büyük 12 diyelim. Ben burayı x'i yalnız bırakabilmek için eksi 2'ye bölelim. Eksi 2'ye bölelim. Şunda şu gidecek. X diyeceğiz değil mi arkadaşlar? 12'yi eksi 2'ye böldük. Ne yapacak? Eksi 6. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? İşaret ilk önce şu şekildeydi. Yön değiştirecek artık. Bu şekilde olacak. Tamam mı arkadaşlar burası da? Tamamsa hemen bir soruya geçelim. Bakıyoruz. Eksi 1 küçük 5 eksi 2x bölü 3 küçük eşit 3 ise x'in değer aralığı nedir diye sorulmuş. Şimdi ne yapabiliriz? Hemen şu paydadaki 3'ten kurtulalım. Hemen 3 ile çarpalım. 3 ile eksi 1'i çarptım. Ne yapacak arkadaşlar? Eksi 3 küçük 5 eksi 2x.
Şuradaki 3 ile çarpıldığında şunlar sadeleşeceği için artık bunlar gitti. Küçük eşit 3 ile 3'ü çarptık 9. Tamam mı arkadaşlar burası? Tamam. Ne yapalım şimdi bak x'i yalnız bırakabilmek için bir 5 çıkaralım her taraftan. Eksi 5, eksi 5, eksi 5. Şimdi ne yapacak? Eksi 3, eksi 5, eksi 8. Küçük eksi 2x küçük eşit 9'dan 5 çıkardık 4. Şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Eksi 2'ye bölmemiz gerekiyor değil mi? X'i yalnız bırakabilmek için. Şimdi buraya çok dikkat ediyoruz yine. Ne yapalım? Eksi 8'i eksi 2'ye böldük. Eksinin eksiye bölümü artı olduğu için 8'i de 2'ye böldük. 4. Bakın eşitsizlik yön değiştiriyor artık. Yön değiştirerek yazıyorum. Şurası ne yapacak? X. Bunun da yönünü değiştireyim. 4'ü eksi 2'ye böldük. Eksi 2 arasında olacak değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın bunun aralığını yazalım. Şu şekilde çünkü aralık olarak vermiş bize. Eksi 2 4 arasında olacak. Eksi 2 köşeli 4 normal. Nerede arkadaşlar? Hemen bakıyorum. A seçeneğinde. Evet, dördüncü özelliğimize devam ediyoruz. Aynı şu kelime çok önemli arkadaşlar. Aynı işaretli sayıların çarpmaya göre tersi alınırsa eşitsizlik yön değiştirir. Bakın ne demek oluyor? 2 küçüktür 3'tür. Doğru mu arkadaşlar? Çarpmaya göre ters demek payla payda yer değiştireceksin anlamında. Paydalarda 1 vardır bu sayıların. Şimdi payla payda yer değiştirelim. 1 bölü 2. Burası 1 bölü 3. Hangisi büyük arkadaşlar? 1 bölü 2 daha büyüktür değil mi? Bak o zaman ne yapacağım? Eşitsizliğimin yönünü değiştireceğim. Tekrar diyorum arkadaşlar bakın. Aynı işaretli olmak koşuluyla sayıların çarpmaya göre terslerini aldığımızda eşitsizliğimiz yön değiştirecekmiş. Örneğin 1 bölü x küçüktür 1 bölü 5 olsun. Arkadaşlar çarpmaya göre tersini alalım. X bakın burası da ne yapacak? Çarp bölü 1. Şurası ne yapacak? 5 bölü 1 yapacak değil mi arkadaşlar? Eşitsizlik ne yapacak? Yön değiştirecek o zaman. Bu şekilde olması gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şu aynı işaretli olması çok önemli demiştim. Bir tane aynı işaretli olmayan yapalım. Yanlışı görelim. Mesela eksi 3 küçüktür 4'tür. Ben bunu çarpmaya göre tersini alsam ne yapacak? Şunu paydaya 1 yazalım. Bunu paydaya 1 yazalım. 1 bölü 3 yani eksi büyüktür 1 bölü 4 olabilir mi arkadaşlar? Olamaz değil mi? Bakın neden olamaz? Negatif bir sayı pozitif bir sayıdan hiçbir zaman büyük olamayacaktır. O yüzden arkadaşlar aynı işaretli sayılar için geçerli bu, tamam mı? İkisi de negatif olsaydı yine ikisi de yön değiştirebilirdi. Bir tane de ondan yapalım. Mesela eksi 2 büyüktür değil mi arkadaşlar? Eksi 4. Ben bunların çarpmaya göre terslerini hemen bir alayım. Burası eksi 1 bölü 2. Burası eksi 1 bölü 4. Hangisi büyük arkadaşlar? Bakın bu daha büyük bir sayı. O zaman işaret ne yapacak yine? Yön değiştirecektir. Evet, bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Şu şekilde bir ifade verilmiş olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmuş bana. Ne yapacağım hemen? Ben x'i yukarıya almam lazım. O zaman hepsini çarpmaya göre tersini alayım. Bakın arkadaşlar 1 bölü 9, 9 bölü 1 oldu değil mi? Çevirdim. Eşitsizliğimi görüyorsunuz. Hemen yönünü değiştiriyorum tabii ki. Bakıyorum tabii ki ilk bakmam gereken şey ne? Sayılarım aynı işaretli mi? Aynı işaretli olduğunu gördükten sonra yapıyorum arkadaşlar bu işlemi. X artı 3 bölü 1. Bunun da yönünü değiştirdik. Ne yapacak? 4 bölü 1. Şimdi şu paydadaki birlerin herhangi bir önemi yok. 9 küçük, pardon büyük. X artı 3 büyük 4. Ne yapalım arkadaşlar? Eksi 3, eksi 3, eksi 3. Ne yapacaktır? 6 büyük x. Şunu da şu gitti. 4'ten 3 çıkardık. Ne yapacak? 1. Arkadaşlar burada x'in alabileceği değerler hangileridir? 5, 4, 3, 2'dir değil mi tam sayı olarak? Kaç farklı tam sayı değeri aldı? 1, 2, 3, 4 farklı tam sayı değeri aldı. Bakıyoruz C seçeneğinde. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.